Kanalıma hoş geldiniz. Bugün anlamış olduğunuz üzere e, yeni yıl hediyelerim var. Yeni yıl hediyeleri bana gelen hediyeler değil. Bunlar size e, Aralık ayında böyle güzel bir hediye e, vermek istedim. Niye konuşamıyordu acaba? Konuşamıyordu. Hediye zamanı, hediye zamanı, hediyelerim var hanım. <laughs> Evet, görmüş olduğunuz üzerine elimde bir sepet dolusu hediye var. Bunlar e, benim hediyelerim değil. Bunlar sizin hediyeleriniz. E, Aralık ayında, yeni yıl zamanında e, kanalıma gelenlere, abone olanlara güzel hediyeler vermeye karar verdim ve yeni yılda size vereceğim hediyeler işte şimdi bu videoda. Evet, pek çok ürün geliyor, hediye ürün. Bunların pek çoğunu derledik, topladık. Bir kısmını e, geçtiğimiz aylarda bir e, organizasyonsuzluk olmuştu aslında, gönderecektik. Bir kısmını yine adresler karışmış olduğu için gönderememiştik ama göndereceğiz. Bu açıklamayı da ekleyeyim. Bazılarınız hediyelerini bekliyor olabilir. Haklısınız, çok özür diliyoruz ama e, iletişimsizlik olmuş ofisimizde. Şimdi yeni hediyelerim var, bir sürü hediyeler var. Hem bunlar neler diye size bir e, açacağım hepsini tek tek hızlı bir şekilde. Hediyelerimizi beraberce göreceğiz. Ondan sonra da ben bunları kimlere hediye edeceğim efendim? Asıl önemli olan o. Kanalıma abone olacaksınız bir. Kanalıma abone olduktan sonra arkadaşınızın ismini de e, yorum kısmına yazacaksınız. Ve biz buradan e, verebildiğimiz kadar hediyeyi, minimum iki üç hediyeli kombinleri e, sizlerle irtibata geçip sizlere yolluyor olacağız. Öncelikle kanalıma abone olmanız lazım çünkü gerçekten aralığa bir şey kalmadı. Pardon, aralığın bitmesine bir şey kalmadı. E şu kanalda artık bir yüz bin aboneyi görsün. Beraberce yüz bin aboneyi kutlayalım diyorum. Şimdi efendim neler var? Hızlı hızlı söylüyorum. Bir tane tonit var. Tonit dediğimiz şey kaş şekillendirici. Hidrojen peroksit içermeyen kaş renklendirme seti. Çok da güzel. İçinden kahverengi bu arada. Sarışın hanımlar yazmayın. Bu ürünü vereceğim. Bunu böyle koyuyorum. Şimdi bunun yanına ne verebilirim? Onlara bakalım. Şöyle bir şey setim var. O çok güzel. Biliyorsunuz bu artık lateks içermeyen e, sponjlar, yani süngerler makyajda acayip kurtarıyor. E, Kiss markasının, bu da böyle bir sette gelmişti. Fondöten süngeri. E, bir de başlığı da güzel Kiss'in. Kiss'in bir de banyoda kullanmanız için yüzde yüz kil içeren ne, cilt nemlendirici e, süngeri. Böyle bir şey. Bir de yanında efendime söyleyeyim gerçekten yüzde yüz doğal pamuktan yapılmış gene yüz temizleme havlusu var. Şöyle bir üçlü setimi Tonitimle beraber veriyor olacağım. Kaş setimle beraber. Skin Code çok sevdiğim bir marka. Onun yine hücresel yenileyici özellikle olan bir kırışıklık giderici bir maskesi var. O yüzden otuz beş yaş üstü hanımlara öneriyorum. Ee, bunu neyle verebilirim? Bunu burada çok fazla maske var. Bir sürü maskem var. Maske, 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 maske. Bunu neyle verebilirim biliyor musunuz? Bir tane daha cilt ürünüyle verebilirim. O da burada. İşte burada. Neutrogena'nın serisi var bende. Ee, bu biliyorsunuz Neutrogena'nın yepyeni e, bir serisi. Bu içinde bir maske var. Böyle gözleriniz ve dudağınızın boş olduğu bir yer. Bunu çıkarıyorsunuz. Temiz cilde yayıyorsunuz. Bekletiyorsunuz. İnanılmaz etkili. Nemlendirici etkili var. Kırışıklık karşıtı, anti-aging var ve detoks etkili cildi temizleyici var. Ben şimdi burada zaten kırışıklık karşıtı bir maske verdiğim için bu ürünü bununla kombine ediyorum. Yaklaşık bu ürün iki yüz elli lira değerinde burada Skin Code'un maskesi. Bir tane böyle bir şey veriyorum. Efendim gene Neutrogena'nın çok güzel nem, nem serisi ürünleri var. Onları göstereyim size. Hydra Boost serisini gene yoğun kuru genç bir arkadaşımıza verebiliriz. Çünkü nem ihtiyacınız vardır diye düşünüyorum. Yoğun nemlendirici hidrojel maskesi, Hydra Boost'un jel vücut kremi, vücut için olanı. Hydra Boost'un e, içerisinde hyaluronik asit olan nemlendirici özellikle yüz temizlemeden sonra kullanacağınız spreyi. Bu çok güzel bir ürün gerçekten, özellikle kuru ciltlere. Bakalım başka ne var? Yine şeyle ilgili. Bir tane de kocaman vücut için, normal ve kuru ciltler için vücut nemlendiricisi var. Yani efendime söyleyeyim. E, cilt nemlendiricimiz var. Jel vücut kremi demiş, pardon. Hydra Boost serisinin jel vücut kremini, e, vücut losyonunu, jel vücut losyonunu, yüz için jel vücut e, anlı nemlendirici etkili maskesini ve ekspres etkili spreyini yine bence cildi çok kuru olan genç bir arkadaşımıza hediye edeceğim böyle. Şimdi on tane çok güzel Avon'un ruju var. O rujların da kapalı olduğu için hepsi bana böyle bir palet gelmişti. Gerçekten hepsi çok güzel. Bu e, Avon'un e, dudak e, rujlarına bayılıyorum. Yani dudak ruju diye bir laf da olur mu canım? <laughs> Ruju yani. Fakat dudak koruyuculu, onu demeye çalışmıştım aslında. Renkleri de gerçekten tam sezon renkleri. Turuncular var, kırmızılar var, nude'lar var. Şöyle on tane rujdan içeren bir seti de yine süslü bir hanıma vereceğim. Bu da hiç açılmamış. Bunu da buraya koyuyorum. Ben de burada bir tane açılmışı var. Gerçekten kullanıyorum. Çok da beğeniyorum. Ee, şey hem çok kalıcı hem nemlendirici, çok iyi kalite. Gerçekten bir ürün. Şimdi bebekli bir arkadaşımız varsa efendime söyleyeyim. Burada bana e, bebekliler için gelmiş. Nemlendirici, yumuşatıcı bir krem gelmiş. Yüz için. Aşırı soğuk olduğunda bebeğinizi dışarı çıkarttığında bunu kullanabilirsiniz. Az üretimli olan gerçekten temizleyici jel. Bu da biz can can bebekken çok kullanmıştık. Hem vücuda hem şampuan olarak, yani saç için kullanabiliyorsunuz. Özel üretim Mustela'nın hem yüz hem e, şampuanla yine Bebekli bir anneye hediye edeceğim. Şimdi Herbal Essenses'la bir işbirliği yapmıştım biliyorsunuz. Oradan çok fazla şampuan kaldı ama en çok bundan memnun kaldım. Altın moringa yağı içeren şampuanı ve saç kremi. Bu arada bir tanesi elli lira. Gerçekten iyi bir para yani. Bu da yine birinize veriyor olacağım. Gülşah'ı çok seviyorum. Gülşah'ı yerli üretici olduğu için çok çok destekliyorum Gülşah'ı. Ispartalı bir gül üreticisi ailenin kızı. İkinci kuşak, hatta üçüncü kuşak üretici, gül üreticisi. Bu Türk markası Purifying Rose Dust demiş. Nedir biliyor musunuz bu? Ben banyomda bundan iki tane tükettim. Ee, gül yapraklarını kurutuyorlar. Gül saplarıyla beraber toz hale getiriyorlar. Bunun içine koyuyorlar. Bu ürün üç kişiye, üç ayrı kişiye vereceğim. Bayağı da pahalı bir ürün. Çünkü saf gül yaprakları içeriyor. Çok da güzel bir ürün. Şunu göstereyim nasıl bir ürün olduğunu anlamanız için. Şöyle bir kavanozun içerisinde gül tozu var. Bu gül tozunu e, sabah akşam cildinize çok az bir toz gibi düşünün. Un, nişasta ya da un gibi düşünün. E, avucunuzun içine döküyorsunuz. Birazcık suyla ıslatıyorsunuz. Bir kıvamlı bir macun haline getirip bütün yüzünüzü, boynunuzu bununla peeling etkili, yumuşak peeling etkili temizliyorsunuz. Cildiniz ışıl ışıl, nemli ve pırıl pırıl oluyor. Çok güzel. Bunu da üç kişiye vereceğim. Gülşah'ın ürününü. Maskeler bitmiyor bizde. Evet, şimdi yine bir Darphin'in. Darphin çok güzel bir marka. Darphin'in bir maskesi var. Hidrojel nem, e, arındırıcı detoks etkili maskeyle vereyim. Çünkü Darphin de benim çok sevdiğim bir aromaterapi markası. Vetiver yağlı e, stres giderici detoks maske. Bu detoks maske ile beraber yine Neutrogena'nın hidrojel detoks etkili maskesini artı bir de şu e, anında etkili gene bu arındırıcı detoks. Bu bunun e, bir başka ürünü aslında. Bunu da yine cildi çok sivilceli olan, cildi yorgun ve mat olan bir arkadaşımıza hediye edeceğim. Bunu yapmak için neler yapıyorsunuz? Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma abone oluyorsunuz. Yorum kısmına da YouTube'a kayıtlı, yani YouTube'a e, oturum açmış üç tane arkadaşınızın ismini de yorum kısmına ekliyorsunuz. Sonra ben oradan sizi buluyorum. Sebamed. İki tane Sebamed ürünüm var. Hatta üç tane Sebamed ürünüm var. Bir tanesi amanın <laughs> güneş ürünü. Gerçi bunlar yüzde elli koruyuculu e, güneş losyonu, sonra güneş sonrası ürünü. Dudak koruyucusu bitmedi efendim. Vardı ya eskide vapurlarda, bitmedi. Yanında bir de
Yolcu, paranın kıymetini bil. Bir lira kalana neler bedava neler.
e, Silveno markası alüminyum oksit, alüminyum kloridrat ve paraben içermeyen çok doğal bir deodorant. yüzde yüz doğal bir deodorant. Bunu da ekliyorum. Bu eczane ürünü. Bunu da yine güneşte olan bir arkadaşımıza vereceğim. Çok da fazla bir şey kalmadı ama bir tane ürünümü şöyle göstereyim. Evet, çok güzel iki tane saç ürünüm kaldı. Saçla ilgili ürünüm kaldı. Asıl şu ürünlerim kalmış. Bunu çıkartmışım, unutmuşum.
Şimdi bu elimdeki çok güzel bir ürün. Bunu böyle kadınlara vereceğiz özellikle. Bu e, saç problemi yaşayan, saç dökülmesi yaşayan bir arkadaşımız ama gerçekten saç dökülmesi yaşadığını bilelim. Çünkü bu çok pahalı ve değerli bir ürün. E, Rilastil markasının ampulü. Dökülme problemi yaşayan bir arkadaşımıza bunu vereceğim. Bu üç yüz dört yüz liralık bir ürün. Saçtan gitmişken o zaman devam edelim. Ee, yine e, Oil Ultimate serisi çok güzel. Schwarzkopf'un marula yağı içeren saç serumu. Ben de bunu kullanıyorum. Kızıma bile kullanıyorum can cana. Ne işe yarıyor? Kuru fönlenmiş, fönledikten sonra ya da saçınızı kuruttuktan sonra saçınızın o e, kabarıklığını, elektriklenmesini alıyor. Aynı zamanda çok güzel kokuyor ve şey yapıyor. Bu da yine Oil Ultimate'ın Schwarzkopf Profesyonel serisinin e, Lotus Flower içeren ilginç bir ürünü. Ben bu ürünü denedim arkadaşlar. Bu ürün aslında saç scrub'ı, saç peelingi. Aman saçın peelingi de olur mu diyeceksiniz. Gerçekten oluyor. Banyodayken saç diplerinize çok yoğun baskıyla bunu uyguluyorsunuz. Saçınızın en dibini gerçekten arındırıyor. Saçlarınız daha hacimli, daha parlak gözüküyor. Bu iki tane saç ürününü de yine saçlarına bakmayı seven güzel bir kardeşime hediye edeceğim. Ve kaldı elimde Sensilis'in bir fondöteni ve Gülşah'ın makyaj temizleyicisi. Bu Gülşah'ın makyaj temizleyicisini gerçekten çok seviyorum. Saf gül yağı içeriyor. Saf gül yağı içeren bu ürünü nasıl yapabilirsiniz? Üçü bir arada temizleyici ürün aslında. Yanında bir de e, Sensilis'in çok sevdiğim e, orta renk badem tonları diyelim. Çok açık değil, çok koyu da değil, şu tonda. Bu renk bir fondöteni var. Bunu da Gülşah e, üçü bir arada yüz temizleyicisi ve Sensilis'in ince yapılı Radiant Skin cildi parıltılı etkili fondöteniyle hediye edeceğim. Sonda çok cici iki tane ürünüm kaldı. E, Shiseido'dan hediye geldi bu. Ama ben bunun benzeri bir ürünü kullandığım için bunu hediye edeceğim. Gerçekten de pahalı bir ürün. Beauty Sleeping Mask demiş. Yatarken akşam kullandığınız temizleyici bir maske bu. Ee, bunu belki sosyal medyada da çok görmüşsünüzdür. Böyle uykudan önce akşam kullandığınız bir ürün. Gerçekten cildi derinlemesine temizliyor, parlatıyor ve e, yeni hücre oluşumunu tetikliyor. O yüzden ben bu ürünü seviyorum. Sleeping Mask. Bu da bayağı iki yüz elli liralık falan bir ürün olsa gerek. Bunu da birine hediye edeceğim. Şimdi son ürünüm kaldı. Artık onu da şöyle yapayım diyorum. L'Oreal'den siyah nokta karşıtı maske. Ee, bu maske ile beraber bunu vermeyeceğim tabii çünkü bu başka bir ürün. Bir tane de çok güzel, e, benim de çok kullandığım bu lip dudak bakım e, merhemleri vardır ama bu en iyisi bana göre. Bunu da bir kişiye daha hediye edeceğim. Evet, hediyelerim bu kadar. Umarım videomu beğendiniz. Şansınız yaver gitsin diyorum. Yapmanız gereken basit. Abone olacaksınız ve oturum açmış üç arkadaşınızın ismini yorum kısmında ekleyeceksiniz. Herkese göre bir ürün var diye düşünüyorum. Herkesin şansı bol olsun. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.